Tatlı değil.
Zeytin sal.
Zeytin salatası. Çok tatlı, ben seviyorum. Hı, mantar salatası.
Marul, küçük marul.
Tam sağlıklı, evet.
Sushi.
Tatlı değil. O, o peynir mi? Sen buraya koyun ya. Ona. Aa, et yedim. Aa.
Sağlıklı değil.
Ben onu dostuta koyayım. Çok tatlı değil. Çeşit. Tatlı değil, balıktan yapılıyor belki. Hatta ya hadi salatı.
Bal yok. Güzel, sağlıklı bu.
Yo.
Evet.
Evet.
Ha, hayır o sağlıksız.
Ama o sağlıksız. Hamur, hamur da.
Pasta. İyi, on. Tatlı, güzel.
Tamam. Dondurma hiç sağlıklı değil.
Ya sağlıksız.
Ve çeçit, dokuz. Avokado çeşit.
Avokado değil o. Ama o sağlıklı.
O et. Çeşit koyalım değil mi? O patates.
Patates en sevdiğim.
Altı. Hamburger ya.
Iy. Şimdi.